Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Süper Cat oynuyoruz arkadaşlar. Sizlerle beraber Süper Cat'in ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. 1000 izlenmeye ulaştık ve bayağı bir like da aldık arkadaşlar. Yani bunun için yeni video çekmeye karar verdim. Umarım videomu beğenirseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi size şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben bundan önce, yani bu videoyu çekmeden önce Süper Cat videosu çekmiştim ama telefon sıfırlandığı için gitti. Ben Lempo karakterini almıştım arkadaşlar. Size onu oynamayı göstermiştim. Şimdi arkadaşlar tekrar sizlerle beraber onu oynayacağız. Yani bu videomda kupa kasacağız biraz. Bu arada arkadaşlar Süper Cat'te bayağı bir güncelleme gelmiş. Görüyorsunuz bugün Brawl Pass geldi. Yani aynı Brawl Stars'taki gibi 169 taş falan aynısı. Ve arkadaşlar görevler arkadaşlar 200 kupada açacaklar. Yani görevleri 200 kupada açacaklar. Bu videoda açabilirsek arkadaşlar açacağız. Şimdi arkadaşlar oyuna bir başlayalım. Zaten siz biliyorsunuzdur, oyunu geçen videomda görmüşsünüzdür. Şimdi evet arkadaşlar oyuncular aranıyor. Bu arada arkadaşlar oyun biraz düzelmiş. Yani eskisine göre biraz grafikleri falan güzelleşmiş. Atışlara falan düzelmiş. Ama hala kusursuz değil arkadaşlar yani. Yani tam olarak iyi olmamış. Bu arada arkadaşlar Crow karakterini çıkarttım videodan önce. Yani Brawl Stars Crow'un buradaki adını bilmiyorum ama arkadaşlar işte karakter bildiğiniz Crow zaten. Şimdi size gösteririm, onu da gösteririm. Karakter nedir? Barley arkadaşlar, bu karakter Barley bu arada. Mesaj geliyor, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar kusura bakmayın, bu maçı şey yaptık. Yani oynadım ben, videoyu çekemedim arkadaşlar. Mesaj geldi, onu kapattım. Şimdi arkadaşlar size karakteri şöyle bir tanıtacağım. Bu zaten arkadaşlar bu oynadığımız karakter Colt. Yani Brawl Stars'taki adı Colt. Yani oyundaki adı Lempo'ymuş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size göstereceğim. Zaten oyunu biliyorsunuz. Karakteri zaten anlatmama gerek yok. Şimdi görürsünüz. Evet, bildiğiniz zaten böyle vuruyor. Şurada bir karakter var. Terarmış bu da. Arkadaşlar oyundaki adlarını bilmediğim için Brawl Stars'taki adlarını söylüyorum yani. Öyle yanlış anlamayın beni. Şuraya falan bir şey yapayım. Bu arada arkadaşlar oyun hala tam olarak iyi değil.
Şunu da alalım. Şurada bir kim bunu tam bilemiyorum arkadaşlar ama evet, görüyorsunuz ultisi zaten aynısı. Vuruşun aynısı arkadaşlar. Şuraya hemen şuradaki kutuları alalım. 11 yüklü olduk bu arada. Evet, 15 yüklü olduk. Şimdi şuna bir tane vursak ölecek zaten. Şurada bir tane vursak ölecek. Bu da Penny arkadaşlar sanırım ya. Aynen, o büyük ihtimalle Penny. Bakalım bulabilsem. Şöyle ulti atalım ve kazandık arkadaşlar. Birinci olduk gördüğünüz gibi. Yani bu videomda arkadaşlar karakterleri tanıtıp kupa kasacağım. Şurada bir tane şey varmış. Kutu varmış. Evet, ekstra ödül falan var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakalım neymiş o. Güçlendirme varmış. Hemen yükseltelim şunu. 5 seviye oldu arkadaşlar bu arada Lempo. Pardon, 4 seviye oldu. Şöyle hemen şey yapalım. Bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, size de Crow karakterini göstereyim. İsmi neymiş bir bakalım. İsmi Ninja'ymış arkadaşlar. Bu Ninja arkadaşlar yani zehir atıyor ama hiç zehir şeyi falan yok, hasar yok, sadece öyle normal vuruyor. Fişek atıyor arkadaşlar zaten Ninja bildiğiniz gibi. Ultisi Crow benziyor arkadaşlar sadece. Yani vuruşuna benziyor da vuruşu zehirlemiyor. Ultisi falan zehirlemiyor. Yani Vedat'ın yanları sadece bunlar arkadaşlar. Şimdi oynayacağız, göreceksiniz zaten. Ama canı falan bayağı az arkadaşlar. Şöyle şu kutuyu alalım. Bu arada arkadaşlar söylemezsem söyleyeyim. Süper Cat'e de arkadaşlar bu Pass gelmiş. Onunla yani Süper Cat'teki adı ne bilmiyorum, o yüzden arkadaşlar Brawl Pass diyorum. Yani o gelmiş arkadaşlar. O da aynı 169 zaten. Aslında ben videonun başına göstermiştim de. Yeniden bir hatırlatayım arkadaşlar. Ama arkadaşlar Süper Cat'in bu arada nasıl olacak anlamadım. Yani Süper Cat'teki Brawl Pass'in farklı yanı arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz yani Brawl Pass'i açtığımız anda üstte yeni karakterler veriyor arkadaşlar. Kostüm falan vermiyor, hiç yeni karakterler veriyor. Yani burada görüyorsunuz yeni karakterler var. Onlardan veriyor arkadaşlar. Hemen bir el daha oynayalım Ninja ile. Sonra başka karakterlerle oynayacağız arkadaşlar. Zaten iki tane daha karakterim var. Yani toplam 4 tane mi ne karakterim var arkadaşlar. Fazla karakterim yok.
200 kupa olunca arkadaşlar görevler açılacak. Büyük ihtimal onu videoda gösteremeyeceğim. Şöyle bir hemen kutuyu alalım. Şurada bir adam var, hemen arkadaşlar onu keselim. Gold, pardon Lempo. 72 can kaldı. İşte şeyleri atışlara falan hala alışamadım. Yani basıyorum basıyorum vurmuyor. Ateşi olduğu yere durduğu için arkadaşlar fazla kımıldamıyor. Yani tam olduğu yere basmamız gerek. Şöyle bir ultisini dolduracağım arkadaşlar, size göstereceğim ultisini. Ölmeyeceğim bu sefer. Bu sefer birinci olacağım. Canımız olsun biraz. Şurada adam varmış. Aha, bu da bu arkadaşlar. Aynı vuran iki tane bo varmış arkadaşlar. Şurada aynı bana vuran boydu. Şu tarafta da var. Şurada. Bu da El Primo. Adamlar burada öleceğiz ya arkadaşlar. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar, bu da Bo'nun mayını diyeceğim. Yani öyle daha önce gördünüz zaten, adam öyle öldü. Şöyle bir deneyin. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani baya baya bu arkadaşlar. Üstünde durunca ışıklar yanıyor ve patlıyor. Şöyle bir yanımızda olsun arkadaşlar, size ultimi doldurup göstereceğim. Burada bir adam var. Şunu keselim bir. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi ultimiz olsun, size göstereceğim ultimizi, canımız olsun. El Primo atlayacağım. Yani şuraya düşman atlayacağım. Canımız iyice bir olsun. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Ultisi bayağı böyle. Ve öldük. Yani değişik bir karakter arkadaşlar. Yani oyundaki tüm karakterler değişik karakterler. Şöyle kutuyu açalım, yine bir şey çıkmadı. Bir bakalım, güçlendirme falan yoktur. Şimdi arkadaşlar size şu Agent C yazıyor. Hemen Ajan C'ymiş adı. Hemen şunu arkadaşlar bir yerde şununla oynayalım. Yani arkadaşlar bu videomda kısacası biraz kupa kastık. Size güncellemelerden bahsettim.
Yani arkadaşlar aslında ben bu Süper Cat videosunu, yani oyunun videosunu çekip attığımda hiç tutacağını, yani bayağı bir izleme falan like alacağını hiç sanmıyordum. Bayağı bir yorum da gelmiş. Bayağı arkadaşlar beni şaşırttınız beni bayağı. Şöyle şuna vuralım. Adam sanırım oynamayı bilmiyor. Şöyle ölmeden şunu öldürelim. Tamam, bu öldü arkadaşlar. Öldü zaten, birazdan uçmak. Bu da bildiğiniz şey. Hiç buna boşuna ulti basmayacağım. Hemen şu kutuları alalım arkadaşlar. Şu adamı ulti patlatacağım arkadaşlar. Evet da diğerini patlatayım. Aynen, diğerini patlatayım. Lempo'ya. Evet, öldürdük arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu da beraber. Görüyorsunuz arkadaşlar, burada zaten emojiler var. Şu kızgın falan var. Diğerleri var. Üzgün var. Mutlu falan var. Göz falan zaten görüyorsunuz. Şu adamı öldürsek. Evet, öldürdük. 4 kişi kaldı arkadaşlar. 4 kişiyi bulmamız gerekiyor. Evet, bir tanesini bulduk. Ultimiz tekrar dolası çok iyi olacak. Evet, bunu öldürdük. 2 kişi var arkadaşlar. Yani benle bir tane düşman var, o kaldı. Ondan şimdi bulmamız gerek. Evet, bulduk. Kimmiş o? Bul arkadaşlar, bu da Bul. Adını bilmediğim için buluyorum. Şimdi bir tane bulsak ultimiz de olacak da. Bulamadık ki adamı hiç. Evet, ultimizi patlatalım arkadaşlar. Tamam, patlatamadık. Yani bayağı bastım bastım patlamadı arkadaşlar. Bu da altı rütbe olamadı. 6 kupayla kaldı. Neyse arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, 160 kupa olduk. Bu videomda böyleydi. Şurada da şeyler var. 200 kupada size söylediğim gibi görevler var. Ondan sonra yeni bir karakter var. Bul. İsmi Rugby'ymiş. Neyse arkadaşlar, şöyle hemen size şeyimi göstereyim. ID'm varsa evet, ID'yi şuradan görebilirsiniz arkadaşlar. Beni arkadaşlar eklemek isterseniz. Bu videom bu kadar arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.